Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün iki bin sekiz yüz T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. bin sekiz yüz T L'lik ilk satın alımı yapıp oyunuma başlayacağım. Bu sırada sizler de videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız biliyorsunuz ki kanalım spam altında. O yüzden videoya bir beğeni bırakmayı, kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teker teker teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar deyip oyunuma geçiyorum efendim. Şimdi canolar, kasamız gene küçük. En son çok güzel bir vurgun yapmıştık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyi demek ki detay olarak geçmem gerekiyor. Ee, muhtemelen videolarımı izleyen herkes beni demek ki yakından takip etmiyor cano. Ee, arkadaşlar ben geçen gün üç günlük canlı yayında tamı tamına dört yüz bin T L para kaybettim. O yüzden, e, yedi yüz lira yetmiş bin lira vurmak bence hakkımdır. Tamam, zor mu? Tabii ki zor ama imkansız değil. O yüzden lütfen, e, yorumlarınızı yaparken lütfen önce beni takip edin, videolarımı izleyin, yayınlarımı izleyin. Ondan sonra yorumlarınızı yapın. Özellikle yaptığınız birçok yorum çok komik. Çünkü beni bir şeylerle itham ediyorsunuz. Arkadaşlar ben size nereden oynadığımı dahi söylemiyorum. Sadece güvenle çekim yapabileceğiniz yerleri size iletiyorum. Artık içlerinden biri olabilir diyorum. O yüzden yorumlarınızı ona göre yaparsanız beni daha çok mutlu edersiniz efendim. Şimdi burayı dört bin iki yüz yaptık. Güzel, güzel başladık. Kademeli olarak kasamı arttırmayı planlıyorum bugün. Böyle bir yol deneyeceğim. Vurgun olur olmaz orasını çok bilmiyorum. Bakacağız. Bu bugünün ikinci oyunu. Daha öncesinde bin, bin lira yükleme yaptım. bin lira kayıp yaşadım arkadaşlar. Bu da ikinci yüklemem. iki bin sekiz yüz T L olarak. Bir de böyle deneyeceğim. Ee, şunu da, bunu da herhalde eklemem gerekiyor. Sürekli kay-, kazanıyorsun falan diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar sürekli kazanmak maalesef şans oyunu oynadığımız için mümkün değil. Sadece sizlerle güzel yakaladığım anları paylaşıyorum. Bu demek değildir ki ben her gün kazanıyorum. Güzel, buraya üzüm be. Mavi be. Helal lan. yüz x be. At lan yüz x. Nice. Güzel. Ee, yani bu şekilde canlar. İlla demek ki videolarda bundan bahsetmem mi gerekiyor bilmiyorum ama çok istediyseniz bahsedeyim, sıkıntı yok. Bu gizli saklı bir şey değil. Bunu zaten yorumlarda tek tek cevap verdiğim zaman yorumlarda cevaplıyorum. Yayınlarda hep söylüyorum. Ama nedense anlamakta ısrarcısınız. Ben anlamadım. Hepiniz için söylemiyorum. Zaten birçoğunuz beni çok iyi tanıyorsunuz. Yakın takipçilerimsiniz birçoğunuz. Sizler balyoz canlar, ciğerler. üç iki yüze devam. Hiç pişman değilim senin olmaktan. Ne güzel sesim var değil mi? Hiç sorma be. Hiç sorma be. Yapma. Bir güzel bir takla atsaydın şuraya be. Ekranda bir sürü sembol var bu oğlum.
Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben saat onda yayında olacağım. O yüzden arkadaşlar siz de e, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Saat onda canlı yayında görüşürüz. Erken bir yayın olacak, sürpriz bir yayın olacak. Hepinizi bekliyorum canlı yayına da. Efendim. Ondan sonra bu hafta cumartesi, pazar, pazartesi yayınlar iptal canavar. Çünkü biliyorsunuz ki ben taşınıyorum. O yüzden taşınma sürecinde yayın açmayacağım. Ee, videoları muhtemelen paylaşırım. Elimde güzel an yakaladığım videolar var. Onları sizlerle paylaşırım canavar. İşte onları izlersiniz bir güzel yokluğumda. Beni özleyerek oy yeşil de versen buraya. İki tane mi be? Dört tane be. Harikasın be oğlum. Üzüm ne? Bir de kalp verse şuraya var ya. Eee. Eee. Güzel oğlum. Tamam. Tam, tam kasa istediğim yerde Cano. Kasa var ya tam istediğim yerde. Tam olarak kademeli olarak yükseltebileceğim bir kasa var karşımda. Mis gibi. Bir bin lira koyalım bunun üstüne o zaman ya. Oğlum çok iyi ya. Ciddi anlamda çok iyi. on yedi on dokuz. Oy, aslında kasa istediğim yerde durmak da makul ama devam edelim ya. Bir tık daha devam edeceğim. Şöyle üç iki yüzde devam ediyorum. Bu arada muhtemelen <laughs> siz şu an benim fareyi görmüyorsunuz. Şu an çünkü videoyu laptop'tan çekiyorum direkt. Farem bağlı değil. Laptop'un mousepad'ini kullandığım için siz fareyi görmüyorsunuz. Haberiniz olsun. Sonra bana da ya bunun niye faresi yok falan diye. Fare o yüzden yok. Bu aralar çok üstüme geliyorsunuz. Üzüyorsunuz beni. iki, dört, altı, yedi kalp. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim? Yani ne denebilir ki? Çok diyecek bir şey yok aslında. Neyse neyse. Ya jelibonlar falan iğne ipliğinde tamam anlıyorum yani. Güzel patladın. Bir el zarar yazmak istiyorsun. Anlıyorum seni. Ama biraz da be. Hani yani çarpansız bir sekiz yüz lira yaptıysam çarpan da atsaydım neler yapardım sevgili oyuncum. Biraz da düşünce, birazcık karşılıklı empati ha? Ne dersin? Olmadı. dört iki yüz. Aldık dört iki yüz, hadi bakalım. Eğer bu elde ödemezse aklımda bir şey var, onu deneyeceğim. Artık olursa olur, olmazsa canım sağ olur, yapacak bir şey yok. Bugün üç bin sekiz yüz zararla kapatırım bugünü. Yapacak bir şey yok. Artık e, videolarda çok böyle deli dehşet kasalarla oynamama kararı aldım arkadaşlar. Ufak ufak yüklemelerimi yapıp ufak ufak oynayacağım. Çünkü biliyorsunuz bu ay çok kötü eksiyle başlamıştık. Toparlıyor muyuz? Evet, toparlıyoruz eksileri. Ama daha fazla eksiye girmek büyük bir risk bizim için. Çünkü gerçekten çok büyük paralar harcadık. O yüzden böyle ufak kasalarla toparlamaya çalışacağız eksilerimizi. Mantıklı oynayacağız, güzel oynayacağız. Sakin sakin ufak kasalarla eksilerimizi toparlayacağız diye umuyorum.
Umarım umduğumla kalmam. Yani dünkü vurgunla falan güzel bir başlangıç yaptık. Böyle üstüne üstüne koya koya gidebiliriz aslında. Neden zarar yazdın ki güzelim ya? Neden, sebebi neydi ya? Aldım beş dört. Arttırıyoruz işte, kademeli arttırma dediğimiz olay. Ama şu var ya, üstte çok zarar yazıyor şu an. Sebebi ne acaba? Bu kadar zarar yazması ne bileyim hoş değil ya. Biz mi yanlış yaptık, dursa mıydık? Ya oğlum. Kanka her şeyi bak bir sembol kesiyor. Orada mesela bir karpuz ya da bir eriğimiz olsa peşine elma geliyor. Bu işte ne bileyim bilmem nesi geliyor. Eriği geliyor. Bir tane sembolle yıkıp geçti ya ekranı. Bu çok kötü. Bu, bu çok kötü. Bu inanılmaz berbat bir haber. Ve bu elde ödeme yapmadı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. yedi alacağım. Aldım yedi. Can sıkıcı be. Ciddili can sıkıcı yani. Oy lütfen. İki yeşil. Ya yapacağın işe be oğlum be. Ya veriyorsun bari hakkını da ver be. Allah Allah. O nasıl bir elli x oğlum? Dalga geçer gibi elli x attı ya. Çok ayarım var ya, şu elli yüz x'leri böyle bok bok yerlere atıyor yani. Ya hiç verme. Hiç verme. İkimiz de rahat edelim karşılıklı olarak. Ya da veriyorsan insan gibi combo at yani. Biz de karımıza bakalım be. Son yedi kalacak ha. Daha buradan sonra oynamaz bu. Al işte. Galiba malımı biliyorum ya. Daha buradan çok zor. Zaten son spin ödeme yapmıyor. Çok güzel abi. Son yedi. All in o zaman. Yapacak bir şey kalmadı. Ya kasayı toparlayacağız ya da çıkacağız gideceğiz yani. Başka ekstrası kalmadı şu an. Köşeye sıkıştırdı oyun bizi. Ciddi anlamda tam olarak köşeye sıkışmış durumdayım. Bu ödemezse zaten ana kasaya geri dönüş. Oradan da nasıl toparlarız inanın bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum bu arada. Ver şuraya. Güzel. Erik ver iki tane. Muz şey üzüm diyorum. Evet. Yeşil lan. İki tane yeşil hadi. Yukarı. Tamam olur. Güzel. Çarpan fena değil. Güzel. Alımı çıkaracağız galiba burada. Aynen çıkarttık. Güzel. Kaç spin var bakayım? altı spin var. altı spinde kar. altı spinde kar olur. Hadi boş dönmeden. Daha bura zor.
Uf. Erik. Evet. Karpuz şimdi iki tane. Üzüm de olur. O zaman üzüm şimdi bir tane. Olmadı. Çıtır arayı da mı aldık? on. on yedi, on bir. Kaçta başladık? iki sekiz yüz ile on bir. Aslında fena değiliz. Jübileli denilebilir. Evet. Jübileli denilebilir ya. on iki bin. Yapacak bir şey yok. altıya katladık kasamızı deriz. Canımız sağ olsun deriz. Mavi. Güzel. Karpuz. Harikasın lan. Güzel. Güzel. Bak bu, bu toparlar işte bizi. Güzel oğlum. Güzel oğlum. on yedi K. Güzel. beş yüz atma da geldi. Son saniye gelen uzatma karlı olur. Hadi bakın oğlum. Hadi bakın oğlum. Hadi aslan parçam benim can ciğerim, hadi bakayım. Boş dönme. Boş dönme. Ya boş dönme be. Harbi alacağım sana. İyi ki bir karlı olur dedik ya. Bayağı karlı oldu kardeşim. Bir beş yüz atma daha. Gene son spinde. Karlı olmaz ya. Az önce karlı olur dedim, yaramadı. Karlı olmaz diyeceğim. Karlı olmaz ya. Yaramaz. İşe yaramaz ya. Güzel. Çarpan da iyi, güzel. Fena değil. Olur. Hiç yoktan iyi. Güzel. Bu sayede kasamız gene yirmi bin üstü. Tam bu sefer duracağız ya. Bu sefer stop. Bu sefer stop. Çağrı aldık zaten. Zorlamanın esprisi yok. Kafi diyeceğiz. Devam edeceğiz. Şuraya iki yeşil attın. Atmadın. Canın sağ olsun. Salık olsun. Güzel. Muzu da ver. Elma. Güzel. Çarp buraya bir de. Muz çarpan. Çarpman lazım ama. Tamam ya. Hiç yoktan iyi, güzel. Kasamız kaç oldu? yirmi üç. Tam neredeyse dokuz katı. Hatta neredeyse on katı. dokuz katını zaten topladık. Burada bırakacağım. O yüzden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.